Mısır'da olup bitenleri çok yakından takip ediyoruz. Uzun bir otoriter yönetimden sonra Mısır'ın demokrasiye kavuşmasını nasıl büyük bir mutlulukla karşıladıysa Türk halkı, maalesef aynı şekilde demokrasinin kesintiye uğramasında da çok büyük bir üzüntü duyduk ve çok büyük kaygı tabii ki duyuyoruz. Bütün arzumuz en kısa süre içerisinde tekrar Mısır'da seçimlerin gerçekleşmesi. Şüphesiz ki Mısır'ın ilk meşru seçilmiş cumhurbaşkanı olan Mursi'nin rencide edilmemesi, arkadaşlarının rencide edilmemesi en önem verdiğimiz konulardan birisidir ve e, Mısır'ın kısa süre içerisinde istikrara kavuşmasının da yolu buradan geçmektedir. Ayrıca Mısır'da en kısa süre içerisinde bütün siyasi akımların, bütün siyasi kuruluşların katılabileceği açık, şeffaf ve düzgün seçimlerin bir an önce yapılıp tekrar yönetimin halka, sivillere devredilmesi ve seçilmiş yöneticilerin tekrar Mısır'ı yönetmeye başlaması en büyük arzumuzdur.
Yürürlüğe girecek.